Dreamweaver'da yapılan bir web sitesinin önce bir şablonu tasarlanır, ardından o şablondan sayfalar üretilir. Biz şimdi bir sayfa tasarımı yaptık. Üstte banner olan, solda menüsü, sağda içeriği, altta da footer'ı olan bir tasarım yaptık. Şimdi bu tasarımı dosyadan şablon olarak kaydet deyip şablon adına da Tarix diyorum. Tarix Design'ın şablonu bu. Ya da bu firmanın adı neyse, işte A firması, B firması şablonu neyse. Yazdıktan sonra save'e basar basmaz klasörümün içinde templates diye bir klasör açacak. İçine tarix.dwt yani Dreamweaver template olarak bir dosyayı kaydedecek. Tarix diye kaydediyorum. Update links diyor. Linkleri güncelleyeyim mi? Evet. Şimdi buraya dikkat edin. Templates klasörü açtı. İçine tarix.dwt diye bir şablon dosyası yarattı. Şablonun olayı şudur arkadaşlar. Şablonda özellikle iki önemli nokta vardır. Bir, şablondan sayfa açtığınızda içinde düzenlenecek bölgeler ya da görüntülenip gizlenecek bölgeler vardır. Bazen bazı sitelerde şunu görürsünüz. Banner falan ilk sayfada çıkar, ondan sonraki sayfalarda çıkmaz. Nasıl yapıyorlar bunu? Yine şablondan yapıyorlar. Şablonda iki önemli nokta var. Birincisi şu. Şu anda tarix.dwt dosyamdayım. Öyle kaydettiğim için son hali bu. Banner'e tıklıyorum bir kere. Banner'in formatını değiştirmem lazım. Şablonu güncellemem lazım. Ekle menüsünün hemen yanında değiştir bölümüne geliyorum. Bu şablondaki bu bölgeye şablonda ya düzenlenebilir ya da değiştirilebilir bölgeler ekliyoruz. Bunu iki yerden yapabilirsiniz. Birincisi Common bölümünde en sağda şablonla ilgili özellikler var. Editable Region, Optional Region yani düzenlenebilir bölge ya da değiştirilebilir bölgeler var. Gösterip gizlenebilir bölgeler. Banner'e Optional Region diyorum. İsmini soruyor. Optional Region olarak kalsın. Default olarak gösterilsin mi ilk sayfada? Gösterilsin, ben onu sonradan değiştireyim. OK diyorum. Şimdi artık bu bölgenin üzerinde if optional region diye bir yazı çıktı. Aynı şekilde geliyorum, ana sayfa yazısının başından yazının sonuna kadar seçiyorum.
Diyorum ki bu bölge değişecek. Hakkımızda bölümde burada hakkımızda yazısı olacak. İşte portfolyoda benim portfolyomla ilgili şeyler. Menü değişecek mi? Hayır, menü değişmeyecek. Menü sabit. Footer değişecek mi? O da sabit. Sabit bölgelere dokunulmaması için hiçbir şey yapmıyorum. Ama değişecek bölgeleri seçip burası ortak bölümünden template ile ilgili özellikleri açıyorum. Burası editable, düzenlenebilir bölge diyorum. Edit Region 3 dedi. Okey. Bakın burayı bir kutu içerisine aldı. Bunlar ne anlama geliyor? Şimdi dosyadan tümünü kaydettim. Şablonu kapattım. Ana sayfam tamam. Şimdi hakkımızdayı yaratacağım. Ya da pardon, ana sayfam demişim. Ana sayfam tamam değil, şablonum tamam. Yeni diyorum, buraya dikkat. Boş sayfa değil. Şablondan sayfa diyeceğim. Tamam mı? Yani page from template diyeceğim. Nerede? CSS şablon ödevleri çalışmamda Tarix diye bir şablon var. Şablonda şu. Bu şablonda bağlantıları falan güncelleştirsin. Bu şablondan bir sayfa yarat. Yarat diyorum. Şablonun aynısı karşıma geldi. Ana sayfa yerine ne yazacağım? İşte pardon, bu ana sayfa olacak. Bundan sonrakileri değiştireyim. Dosyadan save as diyorum. Bu dosyamın adı ne olsun? Index. Ana sayfam index html olacak ya. Index. Kapattım ana sayfayı. Dosyadan yeni, şablondan sayfa. Hangi şablon? Tarix şablonundan bir sayfa yarat. Şimdi kimim ben sayfasını yaratacağım. Buraya dikkat edin. Kimim ben sayfasına geldim. Altına da bir şeyler yazdım diyelim. Bu kadar uzun olmasın. Bir kısmını sileyim yazının. Altına da bir şeyler yazdım. Banner görüntülensin mi? Görüntülenmesin. Bunun için burası optional region olduğu için bu değişiklikleri şuradan yapıyorsunuz. Buraya dikkat edin. Değiştir. Neyi değiştireceğim? Template özelliklerini değiştireceğim. Optional region true diyor. Ben bunun görüntülenmemesini istiyorsam show'u kaldırıyorum. Bu false oluyor. Dolayısıyla o bölge biraz önce görüntülenirken şimdi OK der demez görüntüsü gidiyor bakın. Yani banner'ın görüntülenmemesini sağlıyorum. Save as deyip bu sayfayı da kimim ben olarak kaydettim. Kapattım. Bakın bir tane şablon yapıp artık bütün sayfalarınızı yaratabilirsiniz. Yeni dedim. Şablondan sayfa oluştur. Ana sayfa yerine diğer sayfaları oluşturuyorum. Neydi bu arada diğer sayfalarım? Şöyle bir gözden geçireyim. Web tasarıma tıklayınca portfolyo-web-tasarım.html açılacakmış. O zaman buraya diyorum ki, pardon şurayı düzeltiyorum. Portfolyo, şuraya biraz görsel olsun diye bir de şu oklardan koyayım biraz. Şu küçük oklardan. Altında web tasarım. İçeriğine de bir şeyler yazdım. Resimler koydum, yazılar koydum falan filan. Farklı olsun diye biraz değiştiriyorum işlerini. Dosyadan farklı kaydediyorum. Adına da portfolyo web tasarım deyip kaydediyorum. Portfolyoda diğer sayfaya geliyorum. Programlama. Bu sayfayı oluşturmak için yine dosyadan yeni diyorum. Şablondan sayfa oluştur. Yine aynı ibareyi yazacağım için buraya da portfolyo işaretimi koyuyorum. Görsellik katması için. Programlama dedim. Programlama ile ilgili yazılar yazdım. Burayı da kısaltayım. Dosyadan farklı kaydettim. Portfolyo programlama diye kaydettim. Son 1-2 sayfam kaldı. Resim, portfolyo resim HTML'm. Geliyorum. Bunları kapatabilirim. Bunları oluşturdum zaten. Dosyadan yeni deyip şablondan sayfayı oluşturuyorum. Hep aynı işlemleri yapıyorum. Bakın bir şey değişmiyor. Hadi burada da banner görüntülenmesin. O zaman hemen değiştirden template özelliklerini değiştir. Şu optional region 1'i gösterme. Okey. Geldim. Portfolyo işaretimi koyuyorum. Resim. Resimle ilgili de işte birkaç resim koyabilirim. Şimdi böyle tasarımlarım olmadığı için koymuyorum. Bir yazım var. Dosyadan bu da bitti diyorum. Bunu da farklı kaydediyorum. Portfolyo resim sayfamda tamam. En son iletişim sayfasına geliyorum. Bunu da kapattım. Dosyadan yeni deyip şablondan sayfa oluşturuyorum. Artık istediğim kadar oluşturabilirim. Keyfime kalmış. Başlık olarak iletişim sayfasındayım. İletişim sayfasında yazı yazmayacak. Yazıları siliyorum.
Ne olacak peki yazı yazmayacak? Bir tane iletişim formu olacak. Ya da işte tel şu, adres bu, e-posta, e-postam da şu. Altına bir de hızlı iletişim formu ekleyeyim. İletişim formunu nasıl yapıyorduk? Formlara gelip bir form alanı ekliyorduk. Ardından bunun içine işte adınız şu, soyadınız bu falan filan gibisinden şeyler ekliyorduk. Ben hızlı bir şekilde olması için spray nesneleri ekleyeceğim. Önce dokümanı kaydet diyor. Tamam diyorum. Bu iletişim sayfam. Hemen soruyor bu alan ne olacak? İletişim alt tire ad kutusu. Etiketinde ne yazacak? Adınız, soyadınız yazsın. Adını soyadını yazmayınca uyarı çıksın mı? Evet, çıksın. Bu alan gerekli diyorum. Yani lütfen adınızı yazınız. Dışına tıklayıp Enter'a basıyorum. Alt satırına e-postası, mesajı, konusu falan gibi şeyler ekleyeceğim. Yeni bir spray nesnesi ekliyorum. İletişim, e-posta, label bölümüne e-posta adresiniz diyorum. OK deyip e-postayı da ekledim. Spray'in özelliklerine gelip gerekli dedim. Buraya da lütfen e-posta adresinizi giriniz dedim. Artık en altına da hiç uzatmayacağım. Direkt bir spray validation text araya koyuyorum. Yani adamın mesajını yazacağı bölgeyi koydum. Mesaj dedim. Etiket olarak da mesajınız dedim. OK dedim. Mesaj kutusu da tamam. Mesajı yazsın mı? Yazsın tabi. Gerekli dedim mesaj kutusu da. Lütfen mesajınızı yazınız. Bunları niye yazıyorum? Adam doldurmadığı zaman ona uyarı çıksın. Bittikten sonra en altına formu göndermesini sağlayan formlar bölümünden bir gönderme butonu ekleyeceğim. Düğme ekleyeceğim. Tıklıyorum. Bu da iletişim gönder butonum. OK. Submit değil de içinde butona tıkladım. Özellikler bölümünde gönder yazısı çıksın. Web sitem bitti arkadaşlar. Dosyadan tümünü kaydediyorum. Ne var ne yok kaydetti. Şimdi geliyorum. Sayfamı bir yeniliyorum. Sayfamda artık her sayfa mevcut.
Artık bir web sitesi var elimde. Şu an için basit bir yapıda, ne tasarımı ile ilgili çok fazla resim falan tasarlamadığım için renksiz ama sade bir tasarım var. Formu gönderdiğinde de eğer eksik bilgi girerse lütfen adınızı yazınız gibi ya da mesajınızı yazınız gibi sorgular çıkacak karşısına. Bu şekilde bir şablon yaratıp ondan istediğim gibi sayfalar üretebiliyorum. Bunun için editable ve optional bölgeler tanımlamam gerekiyor. Tanımladıktan sonra her şeyi değiştirebilirim. Diyelim ki ya şeyi unuttum ben. Menüyü düzenlenebilir yapacaktım. Menüye bir şey daha ekleyecektim. Şimdi buraya dikkat edin. Boş bir sayfa açıp yeni bir tasarım yaparken şablondan sayfa açıp menünün üzerine tıklayamıyorum bakın. Mouse'un şekline dikkat edin. Nereye tıklayabilirim? Şunun içine tıklayabilirim. Buraya da tıklayamıyorum. Burayı da değiştir bölümünden değiştirebiliyorum. Yani sadece düzenlenebilir, editable bölgelere tıklayabiliyormuşum. Onun dışındakileri ben düzenlenebilir yapmadım ki. Düzenlenebilir yapsaydım tıklayabilirdim. Yani demek istediğim şu, menüye bir şey daha eklemek istesem ekleyemeyeceğim. Sonra bu böyle mi kalacak? Bir şey ekleyemeyecek miyim? Ekleyebiliyorsunuz. Bunu bir kapatıyorum. Gidiyorum. Dosyamdan aç diyorum. Neyi aç? Template'lerin içindeki şu Tarık template'ini bir aç diyorum. Burada ben bir şey yapmayı unuttum. Şu spray menü barı, şu seçtiğim menü barı ne yap? Düzenlenebilir bölge yap. Ya da şöyle bir geri alayım onu. Şu sol menünün içindeki değişecek şeyler var. Sol menüyü düzenlenebilir bölge yap diyorum. Şimdi oldu. Dosyadan tümünü kaydet diyorum. Der demez ne dedi bakın. Diyor ki index, kimim ben, portfolyo sayfaları, iletişim, bunlar da güncellensin mi diyor. Evet diyorum, güncellensin. Bitti. Show logaritma hata var mı? Hepsini güncellemiş. Sıkıntı yok. Tamam. Dolayısıyla ben şimdi menüye gelip şunu ekleyebilir miyim? Portfolyodan sonra ya referansları eklemeyi unuttum. Portfolyodan sonra bir tane de artıya basıyorum. Referanslar deyip hemen altına referanslar.html diyorum. Artık dosyadan tümünü kaydet deyince bütün sayfalarımı güncelle der demez artık bütün sayfalarımda şöyle yenileyim sayfayı.